Buyurun yeni hayatınıza hoş geldiniz. Müsaadenizle ben gideyim. Malum yol uzun. Siz de gerginliğinizi atın bir güzelce dinlenin.
Yarın şirkette bir konuşmayacak mıyız ya? Ne yapacağız, ne edeceğiz diye.
Yanında danışacağın adamlar olacak. Benlik bir iş yok. Beğendin mi evi Funda?
Ha işte. Zaten bakacak halim yok, fena değil.
Peki. Albayım ben gidiyorum. Adam gibi işine git yarın. Dükkana benzemez burası. Tamam mı? Kaytarayım deme sakın. Hadi iyi akşamlar.
Ben çok yorgunum. Kıvrılacak bir yer bulayım, uzanayım biraz.
Ben de burada tek başıma kafayı yiyeyim olur mu?
Ya ne? Ben mi getirdim seni buraya? Sanki ben sorumlusuyum. Allah Allah.
Hazmedemiyorum ya. Anladın mı? Hazmedemiyorum. Adam beni resmen çimentoyla gömüyordu ya. Yani başka birisi yapacak olsa cani diyeceğim. Biz buna kan kardeş dedik. Tamam aramız bozulmuş olabilir. Ya görüşmeyiz olur biter. Adam bana resmen düşmanı gibi davranıyor ya. Basbayağı düşman gibi davranıyor.
Şansını çok zorladığın için olabilir mi acaba?
Şansımı zorlayan ben değilim. Tamam mı? Şansını zorlayan o. Onu yakında öldüreceğim.
Ya Alpay. Ya bak yine zorluyorsun ya.
Hiç merak etme. Elimi kirletmeden onu nasıl geberteceğimi çok iyi biliyorum.
Sabah akşam peşinde olacaksın. Nereye giderse haberim olacak. Gözünü Alpay'ın üzerinden ayırmayacaksın. Tamam mı?
Merak etme. Aldığın nefesi bile haber vereceğim.
Aç. Albayım.
Kenan. Sözüm ona bu şirketin sahibiyim. Bir tane arabam bile yok ya. Her gün şirkete git gel. Buna taksi parası mı dayanır?
Çalışmaya başla hele bir. En kısa zamanda altına bir araba çekersin albayım. Hazıra konmak yok öyle.
Yani şirketin bir tane arabası yok mu?
Yok. Ama yeni ihaleyi bağlarsan ön ödemeyle kendine bir araba alırsın.
Alpay. Kenan'a sorsana. Bizim eşyalar vardı. Ne oldu onlar?
Funda eşyaları soruyor Kenan. Ne zaman göndereceksin?
Benim işlerim var. İdris'e söylerim, o halleder. Hadi kolay gelsin.
Ne oldu? Yok değil mi eşya falan?
Funda yani eşya eşya diye öldün durdun ya. İdris gönderecekmiş işte.
Ya gönderecekmiş de ne zaman gönderecekmiş Alpaycığım? Sen niye şu Antep'teki arabanı getirmedin buraya?
Kendi mülküm değil tamam mı? Vermeyecektir.
Anlaşıldı. Eşyaları falan da göndermez. Sıfırdan başlayacağız yine belli.
Ay başlayacağım senin eşyana da sana da. Şu taksinin numarası neydi ya?
Alo. Abi Alpay Bey çıktı. Peşindeyim.
Tamam. Çetin, Alpay oraya gelmek üzere. Şirketin arabalarını garaja kaldırın. İyice işe güce boğun onu. Maddi sorumluluklar yükleyin, sahte alım satım evrakları düzenleyip imzasını alın. Açıktan da hiçbir şekilde avans vesaire ön ödeme yapmayın.
Tamamdır abi, anlaşıldı.
Hadi göreyim sizi.
Vallahi helal olsun abi. Alpay abi iyi dersini veriyorsun ha.
Dersini iyi dinleyip öğrenirse ne âlâ. Yoksa kendi mezarını kazar. Gelenek olmuş bu bende. Biri illa öldür beni diyorsa düşeceği çukuru kendine kazdırıyorum.
Evet İdris anlat bakalım, rapor ver. Neler oluyor orada?
Vallahi abi Zeynel Efendi evleniyor. Ona koşturuyor herkes. Kenan da yanlarında. kırk yıllık dost gibiler vallahi.
Beni buraya attı, düzenimi bozdu. Kendine yer açmaya çalışıyor orada. Hayaller kuruyor. O hayalleri ben onun nasıl başına yıkacağım görecek.
Gözünü seveyim abi, öfkeyle bir şey yapma. Sonunda yine sen zararlı çıkıyorsun.
Sen bana rapor vermeye devam et tamam mı? Akla ihtiyacım yok.